Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Arıcı. Bugün bir önceki Survival serisi bitirdim. Çünkü çok kötü başladık. Hiçbir şeyimiz yoktu. Ölecektik yani, illa ki ölecektik.
5 minutes later.
Başarı kazanılmaz dediğinde hileler açıktır. Bunu bilin. Oyunun başından beri buraya çok geliştik. Yani video başlama kararını da çok geç aldık. Geliştik bayağı. Karakter falan bulduk. Bir de misafirler var zaten. Bellidir. Belli oluyordur. Abi ben bu tahtaları harcayamam.
Demir buldum baya.
İyi ya. Demir iyidir. Oy! Aşağı düşmek istemiyorum. Evet, misafir var yani
O bir sürü demir.
birkaç videoda misafirlerin sesi gelebilir. Arkadaşlar bakın lütfen sadece videoyu beğenin. Ben gelişmek istiyorum. Ben büyümek istiyorum. Lütfen.
Para kazanmak istiyor. PlayStation 4 alacakmış.
Evet. Benim bir hedefim var. Lütfen bu hedefe destek olur musun? TikTok'taydım. TikTok'ta gerçekten çok saçma bir platform olduğunu çok geç anladım.
Yusuf! Yusuf!
He.
Yusuf!
He he.
Ametist buldum.
Yemin et.
Yemin ederim gel gel.
Ametist mi buldun?
Evet. Gel gel.
Dur geliyorum. Kaza kaza geleceğim. Ne kadar uzaktasın sen, bayağı uzaktasın. Çok belli.
Yukarıda bir tane manşet buldum. Bir yerleri kazdım, ametist buldum.
Aa, bir manşet mi buldun bir de?
Evet.
Üf üf üf. İlk video başlamışız.
Ametist taş kazmayı da kazılır mı? Ha tamam.
Kanka hiç bilmiyorum. Dene bak.
Düşersen inşallah ölmem. Ha, tamam. Ametist burada kanki gel.
Lan nasıl çıkacağım lan o kadar yukarı?
Benim yemeğe ihtiyacım var. Yemeğin var mı kanki?
Bir tane şeyim var. Koyun eti. Geleceğim ama. Aha dur lan. Sen bir tane mağaradan mı girdin oğlum? Oğlum.
Aa gel gel ileri ileri.
Nasıl ileri? Sen nereden geldin oğlum oraya? Ama burayı kazmışsın çok belli. Nasıl kazdın sen burayı? Aha manşet. Buldum, gördüm, manşetin içindeyim şu anda, geziyorum.
Kanka şu taşlar var orada bir yerlerde. Kanka orada taşlar var arkanda bir yerlerde herhalde.
Aa!
He, iskelet sıkıyorsun.
Ha.
Aa bak şu taşların olduğu yerden geldim iskelet vurmasın diye.
Aha. Aşağı doğru inen bir blok değil mi lan? Niye o şey oldu? Aa.
Oralarda bir yer kanka.
Gördüm gördüm, Ahmet'in taşını gördüm, bekle. <clears throat> Ya Allah ya Bismillah. Ay cana bak. Oğlum çok iyi. Biz var ya direkt böyle yukarı çıkacağız, tamam mı? Direkt böyle yukarı çıkacağız. Buranın tam konumunu alacağız. Buraya inen bir tane merdiven yapacağız. Çok iyi oldu.
Tamam ben çıkıyorum o zaman. Ben sadece yemeğe ihtiyacım var.
Evet. Benim canım.
Kanki.
Benim de yok ki. Aa bende varmış. Al kanki yemek. Bir tane de elmam var, onu yiyeyim. Canım yok. Ben buraya nereden düştüm lan?
Tamam ben yukarı çıkıyorum.
Şuradan.
Yukarı çıkıyorum kanki.
Bunlar çabuk mu kırılıyor? Aa tamam, bunlar çabuk kırılıyor. Bunların hepsi çabuk kırılıyor. Kır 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 kır.
Bu taraftan şu taraftan.
Blok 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 blok.
Ulan ametisti bulmamız çok güzel oldu ha.
Dürbün yapabiliriz. Ananı satayım. Kırıldı. Ya niye kapladın oğlum ya? Allah kahretsin, ben nasıl çıkacağım şimdi yukarı?
Aşağı ineceğim geri oğlum. Yukarı çıkacağım.
Benim kazma ihtiyacım var. Biliyorum evet. Ve demir kazma.
Lan! Kazmam kırıldı.
Hem maden yapacağız.
Odun da yok.
Bekle dur, yukarı geliyorum.
Burada kaldım. Böyle kal.
Bekle kanki, geliyorum.
Bura suyun orada mı? Su sesi geliyor.
Vallahi su geliyor ama. Sadece geliyor yani. Selamünaleyküm.
Suyun olduğu yeri kapatırız. Oraya bir yerlere bir şeyler koyarız.
Hala en yüksek mi lan bura?
Güzel olur.
Bir tane amatist.
5 minutes later.
Selamünaleyküm.
Elimle kazıyorum ya.
Burayı hiç unutmamamız gerek. Hemen yazayım konumunu bir kağıda. 157'ye 260. Ananı. Amatis.
Sanırım akşam olmuş.
157'ye 39.
Evet sanki suyun orada.
200.
Suyun içinde.
Ne suyun içinde?
Ametist işte.
Amatis. Bir tane daha mı buldun lan?
Yok oğlum ya şey. Ametistin yukarısına çıktım ya. Orada su var.
He, boş ver.
Benim hemen şuraya sığınmam lazım.
Ben şu anda geziyorum öyle. Maden yapıyorum burada.
A few moments later.
Bir tane sandık bulabilir miyim lan acaba? Hadi bir tane sandık bulur.
Şuradaki odunları bir kazayım.
Hayır! 6 tane bloğun başına gitti. Boşa yakıt olarak kullanırız. Kömürler nerede?
Aha orada. Aha demir.
Bir tane birisi vursa öleceğim şu an.
Aha 6. Aha. Elmas bulursak var ya, daha ilk bölümden elmas bulursak.
O ilk bölümde ametist bulduk oğlum.
Çüş yere. <laughs> Yani elmastan bile daha değerli olan en önemli ne olan?
Ananı sikeyim. Ulan var ya, iskeletin yanına gittim yanlışlıkla. Yarım kalbim vardı.
<laughs> Ölümden dönüm diyorsun yani Orkun.
Evet.
Kapan. Aray. Her zaman bir rayım olsun istemiştim. Her zaman üstüne oturabilirim artık. Hiç canım acımıyor. Arkadaşlar eğer bir de Kemal'i, yani bir önceki bölümdeki Kemal'imizi bulursam çok güzel bir şey olacak. Sevimli bir şey.
Biri bana mı sıkıyor? Oğlum yarım kalbim var ya. Üf, çok zor.
Sabah olsun. Sabah oldu mu?
Bir tane de balta yapayım. Sabah oldu ya.
Yukarı geleceğim diyeceğim. Hiç yukarı...
Çürük et yiyeceğim. Yapacak hiçbir şey
Ne yapacaksın? Çürük et oğlum.
yok.
Çürük et her zaman daha hızlı doldur canı. Hiçbir zaman unutmayın bunu arkadaşlar. Etiniz yoksa çürük et yiyin. Bunu gerçek hayatta da yapabilirsiniz. Aa,
5 minutes later.
Zehirlendim.
ben böyle idare edebiliriz.
Ha çık çık çık. Yan orada. Yan. Çık.
Oğlum ani bak işte bak bak bak. Bak. Gene sesi geliyor ama kendi yok.
Ha of. Of. Of.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Ölüyorum.
Redstone bulursak işimize yarayacak. İksir de yapacağız. İksir de yaparız. Ateşe dayanıklı iksir kesinlikle yapılacak. Yani çok da çok çok gerekli o. Kömüre ihtiyacı. Kömür almayacağım ben. Kömür yerden çıkıyor zaten. Ben buraya
A few moments later.
Hayır. Yarım kalp. Yarım kalp. Yarım kalp.
ölme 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 ölme. 20-30 blok daha yukarı çıkacağım, sonra oradayım.
Ananı onun da bir canı var.
Aa çıktım.
<laughs>
Hayır. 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 Aa su. Kodumun suyu. Hayatımı kurtardın. Öldürdün beni bir. Aha.
Ya o öldürdü ya.
Öldüm. Çok kasıyor. Bu shader pack çok kötü ya. Çok kastırıyor.
Bir de bizim köy bulmamız lazım.
Day 2.
Diyorum.
Al şunu. İyi. Baltan var mı? Baltan diyorum. Kazma. Dur lan. 10 tane olmuş. Aa, akşam oluyor. Aa. Yatağın var mı Orkun?
Yok.
Gel lan buraya. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel lan. Yorulmuyor da.
Kim?
Buraya gel. Kodumun taşını kaçma kaçma kaçma. Aha çek yedi. Et de vermedi ya. Et de vermedi. Orkun yatak yapabilecek misin sen?
Yok.
Allah kahretsin ya. Yanımda olsam ben sana yatak verebiliyor muyum? Yok. E o zaman akşam akşam çöllerde gezineceğiz. Koyun bulursan ve... Orkun koş, köy buldum. Aa! Kalbim acıdı. Aa! Koş koş koş. Dur. Aa! Aa! Koş koş koş. Konumu söyleyeceğim. O ne lan? Ananı s**tim creeper'ı. Aa! Ananı bu ne? Parti mi yapıyorsun?
Ben çöldeyim şu an.
Oğlum ne oluyor lan? Koş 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 koş. Ananı koş koş koş. Oyun kasıyor.
Ben şu an çöldeyim kanka.
Bas köy. Hangi köy oğlum?
Çöl oğlum çöl.
Çöldesin. Çölde misin? Hemen şuradaki yatağa gireceğim.
Evet.
Kalk lan yataktan. Dur lan.
Aa piramit buldum kanki, ben oraya gidiyorum.
Tamam. Hayır ya, niye bu kadar?
Aa köy de buldum.
Kalk lan. Kalk.
Amına koyayım, öyle acıkmışım ki koşamıyorum.
Hayır.
Bu büyük bir köy buldum ama terk edilmiş bura.
Lan çık lan.
Yapacak hiçbir şey yok. Ananı sikeyim.
Ya fuck ya.
Çekil. Şu yatağa basmam lazım.
Patlama lan.
Gel.
Tamam yat. Yat çabuk yat.
Oh yattım.
Hadi. Hayır ya.
Aa zombiler geliyor.
Ya biliyordum bunun olacağını.
Ha, zombiler bana saldırdı. <laughs> Yani tam uyurken zombiler saldırdı.
Uyu. Ya.
Uyuyamıyorum. Zombiler bana saldırıyor.
Hayır. Bana da saldırıyorlar. Hayır. Sıkma.
Gel amcık. He, ne haber?
Öldüm. Ya. Aha. Bak.
Uyudum ben.
Şöyle bir sıkıntı var işte, ben uyuyamadım. Anasını ettim. Ya! Gel gel.
Neyse, yeniden doğma noktası ayarlandı zaten.
Yatma yatağa. Dayı bırak şunları. Kaybolur falan. Yok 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 yok. Değerli şeyleri bırakacağım. Kalsın. Etler bırak.
Ne zaman yatayım böyle?
Etler. Dur lan anasını şimdi. Uş. Abi uyurken öldürüldü ya. En kötü şeylerden biri. Düşünsene uyuyorsun, adamın biri sana kafayı bir BAM diye geçiriyor. Ay. Öyle ölmek istemiyorum.
Hadi hadi.
Öyle.
Uyuyacaksın mı?
Ben uyudum oğlum. Birazdan sabah olur şimdi. 3, 2, 1 oldu. Sabah olmuyor. Ha oldu. Dediğim gibi değerli şeyleri bırakıyoruz. Ve değersizleri alıyoruz. İşte değerleri bırakıyoruz. Değerli ebeni yani. Kum.
Enderman var lan.
Enderman. Sen gel. Şunları topla. Çiğetler kalsın.
Ben şeye ineceğim. Kale. Ya çöldeki şey tapınak işte.
Tamam. Piramit. Piramit işte, anladık piramit. Şöyle 2 tane al, 4 tane al.
Selamünaleyküm.
Ah, 2 tane yeter ya.
Buna kurmadım ben.
Ne bırakayım ki başka? Şunu bırak, şunu bırak.
A few moments later.
Kitap bulduğumuza göre rahat. Çünkü önemli şeylerden birini karşıladık. Bu da haritacı herhalde ya. Nereden girdi oğlum buraya? Boş ver evin girişini sik. Lan oğlum. Çıkamıyorum ya. Kayıt 30 dakika olsun. Ha. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Sandığın nerede lan? Sandık. Ananı. Evinin direğini. Sandığı yok. Ha, şu fakir.
Evinin girişini bari bozmayayım.
Ben maden yapmaya gidiyorum yine. Manşet buldum kanki.
Tamam yap. Ne kanki? Budur. Zümrüt var. Bu önemliydi. Bu çok önemliydi. Çünkü zümrüt şey yapacağız. Ya bu çok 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 önemliydi. Yani
Kanki.
ne?
Ametist buldum.
Tamam. Burayı niye yaptınız? Geri zekalılar. Bunları hemen gidip eve koyacağım yani. Şu köyü lootlayayım tamam.
Alayım mı?
Ne? Konu yok alma.
Ametistleri alayım mı?
Sadece konumunu bir yere kaydet. Lazım olduğu gün gideriz. Ha Orkun'un yeşil yatağı da buradaymış. Selamun aleyküm babuş.
Sen benim köye terk edilmiş.
Bir dakika. Ha.
Kanka konumunu yaz. Söylüyorum.
Ya sen kendini yazsana oğlum bir yere.
Yok oğlum, bende kağıt falan yok.
Olmuş. Git getir lan ne olacak?
Yok ki oğlum kağıt evde.
Al lan oradan. Fiş de mi yok amına?
Yemin ederim. Yok.
Bana ne o zaman? Ekran görüntüsü al o zaman.
He, doğru.
<laughs> İnşallah. Ya bu ne? Al bari. Şunları bırak. Kumu bırak.
Tamam aldım.
Niye uğraşıyorum ki? Bana ne?
Üf, ametistler çok güzel ya.
Ama cisim sesi çok iyi. Ama bir tane daha var. Dayı tamam. Dur sakin. Sakin sakin sakin. Melisa ananı. Melisa'yı da. Kanka dur dur dur. Korkma korkma. Kazma götürüp sokmayacağım. Aynısını veriyoruz. Bu ne? İki tane maden fırını bulduk. Çok iyi. O kadar da fakir değilmiş lan. Aha. Bu çok değerli. Bu kalacak. Bu 100 100. Ya abicim bak Melisa çıkar mısın bak. Lütfen. Gelsin lütfen çıkar mısın diyeceğim. Video çekiyoruz diyeceğim. Eğer de hayır çıkmayacağım derse. Video buraları keseceğim.
Senin amına koyarım.
Buraları keseceğim. 2-3 dakika konuşacağım arkadaşlar. Ne yapıyorsun, iyi misin? Niye çıkmıyorsun falan işte. Yanlış anlamayın. Ananı satayım. Ne oldu lan az önce?
Yo, koy bence buraya.
Evde misafirler var oğlum. Sen ne veriyorsun?
Ya oğlum ya server bug'a giriyor.
Üf. Evet fark ettim. Burası da sömürdüğümüz yer.
Tamam.
Ya Yusuf'u özledim.
Ametist'i kaybetti lan Yusuf'muş.
Bro. Bir iyi haberim var, kötü haberim var. Cennete gideceksin. İyi haber cennete gideceksin. Kötü haber öleceksin. Oğlum bir sürü öyle bir şeyler oluyor.
Tamam ametist'in şeyini de aldım.
Vurma! Çakma!
Şu samanları alayım.
Ölür müsün ya? Öl artık be. Ay ananı avradım. Demir kazmayla vuracağız dayı. Bu kaç vuruyor adamı? 4. 2 kalp.
Oo, zombi bey. Zombi bey.
Çıkar mısın lütfen?
Hayırdır ya? Siz burada
Çıkar mısın?
gelir miydim?
Video çekiyoruz.
Ya çıkmazsan biz atmak zorunda kalacağız değil mi kanki? Değil mi?
Evet. Hadi bak. İnsani şekillerle senin var ya onu.
Yo.
Bekle.
Kanka beni de operatör yapsana.
Dur.
Beni de operatör yapıp şunun ağzına sıçayım. Bir de büyük harflerle yazmışsın. <laughs> Bağırma yani.
Nasıl atıyorduk lan biz bunu?
Ananı Oğlum ya üf, ana menüye git.
<laughs> Sikik cevap bile veremezsin işte. Buralara ne olmuş? Ana köylüye bak lan. Yok lan. O ne lan? Oğlum o ne lan? Uş, canım gitmesini hiç istemiyorum. Oğlum ne oluyor lan server'a?
Ulan krater mi bu?
Of, 2 tane altın bloğu var. Bu çok güzel. Çok seviyorum altını. Böyle de bir şeyler olmuş.
Ulan kazdığım yerden krater çıktı kanka.
Bu obsidyen niye buraya koyulmuş?
Su var. Su var.
Ay ay, Nether'a direkt gideceğiz arkadaşlar.
Of, suya denk gelemiyorum.
Böyle iyi bir yan var. Değil mi? Kalsın bu burada, önemli değil. Parlayan karpuzlar var. Onlar.
Heh, kömür de var. Tamam, çok güzel.
Abicim kaç tane lazım bize?
Lan canım gidiyor.
1, 2, 3, 4, 5.
Lazım.
Dur şimdi. 1, 2 tane. 3 tane. 4 tane. 5, 6, 7. Bizde kaç tane var? B, 4.
Çabuk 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 çabuk.
Dayı ben bunu yaparım. Lav var mı burada? Lütfen lav olsun. Lütfen lütfen lütfen. Ya lav yok ya. Ay ana.
Çabuk şunu yap. Lan canım gidiyor.
Nerede oğlum bura? Ya abi bir tane lav yok ya. Allah kahretsin. O lav uzun almamız gerek. Ananı. Oy.
Ya yarım kalpti ya.
Ulan. Köyün tam yanında güzel bir şey var. Hadi gel. Babana gel. Aferin. Bugün güzel bir gün oldu.
Hadi hızlı hızlı.
Yarım saat oldu video. Orkun da yanıma gelsin.
Bitiriyor mu?
Ha, bitireceğim ya. Yarım saat oldu. 15 dakikaya düşürürüm ben bunu. Oy!
Tamam dur şu yemeği bir yiyeyim de yarım.
Daha fazla kitap. Daha fazla kitap şeyi buldum. Brom, brom. Kaç tane var bunda? 3. Kır. Oğlum çok fazla var burada. Ben şimdi bunun da şeyini yapacağım dayı. Şeker kamışı bir tane farm yapacağım. Çok iyi olacak. Hiç uğraşmadan bir sürü şeker kamışım olacak. Şey yapacağım. Pistonlarla şey var ya, ondan yapacağım. Belki de sınırsız yakıt farmı da yapabiliriz. O da iyi olur. Sınırsız yakıt farmı da güzel. Hayır. Oo. Aa kanki selamünaleyküm. Selamun aleyküm. Ne veriyorsun? Dolandırıcı oldu. Dayı keskinlik 5 var, bebek gibi. Şimdi benim yattığım ev hangisi? Evimi taşıyacağım ya.
Kanka konum böyle yanıma geldim.
Ananı. Bir dakika kanki. Aa, buldum evi. 330'a 182 kanki.
Şöyle.
330'a 180.
Kaç?
Eksi 300, 330 182.
Neredesin oğlum sen?
Sen neredesin?
Ben 161 71 1088.
Ne?
Her şu tarafa gideceğiz.
<laughs> Bir de Ametist'in oraya gitmemiz gerek. Ametist'in oraya da ray çekeceğiz. Çünkü ray lazım çünkü oraya lazım.
Ben bir tane daha Ametist istiyorum. Oraya da çekelim mi?
Çekeriz, orayı da çekeriz. Ama ilk önce şu crafting table'ı koyacak güzel bir yer.
Ha şu tarafa gitmişsin. Yok.
Hemen mumun kaç konumu. Aa gördüm lan seni. Bu köy, bu köy.
Ne konumu mu?
Bu köy bu. Bak buradasın. Hı.
Canıma az vurma.
Neredesin ki sen? Vuramam ki zaten bak. Vuramıyorum.
Görüyorum oğlum. Çık.
Bak buradaki köylüye bak. Tam yanındaki eve sakın kapıları falan açma. Orada çok değerli bir köylü var. Ah, ah!
Ne yapayım? Yemek ver diyeceğim ama ben de balet.
Ananı avradını. Gir lan artık koruma yerine. Cellatı da sikeyim, babana da sikeyim. Gir lan eve. Çabuk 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 çabuk. Aa. Oh, ölüyorduk. Can böyle can var ya can. Can yok yani neredeyse ölüyorduk. Yedik yani tuttuk. Ha. Sabah ol artık.
Ya sikeceğim ya.
Ne oldu lan? Aha. Orkun uyudun mu sen?
Yok.
Oğlum uyusana.
<laughs> Yemek yapıyorum oğlum.
Ya başlarım yemeğine ya. Ölürken uyurken ölmeyeceksin ya diye. İşte ya uyu uyu hadi. Büyüdüğü bitireceğim. Oh be. Gel yanıma gel, video bitireceğiz. Lan oğlum.
Bitir lan.
Dur bakayım. Ananı. Ananı. Zombiler bastı köyü.
Zombi vuruyor zombi.
<gasps> Aa öldüm. Eşyalarımı alma.
Ben de öleceğim. Vurma.
Öldürdüler lan bizi Orkun.
Dur bunlar benim değil. Bunlar benim değil. Ha şunlar benim.
Oğlum büyük kitabı var lan.
Bunlar benim.
Uy. Başaramadık abi, başaramadık.
Ya! Seni demir kılıcı almış bir de ya.
Benim demir kılıcımı mı almış? Rüyama görüyorum lan ben.
Kanka şunu.
Ah, çok vuruyor. Ah, demir kılıcım gel baba. Ya. Ay.
Ne şunu? Al attım demir kılıcı.
Tamam tamam, bir dakika. Oh. Her şeyimizi aldık herhalde. Senin yüzünden onca şeyim de havucum boşuna gitti lan. Dur dur video. Hayır. Hayır. Neyse arkadaşlar. Aman. Hiç girip videoyu bitirmekle uğraşamam. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Minecraft Survival devam edecek. Bay bay.